Gel yanıma sen.
Nazilli müzisyenleri olarak 80 yıldır biz Ramazan davulu çalıyoruz. Şu anda mağdur durumdayız. İçişleri Bakanlığı'nın illere göndermiş olduğu genelgede Ramazan davulu serbesttir. Ama Nazilli Belediyesi, Kaymakamlık bize kesinlikle bir şey çıkarmıyor yani. Yani destek vermiyor. Vermediği için de arkadaşlarımız gördüğünüz gibi hepsi mağdur durumdalar. Yani 2 aydır zaten bu virüs davasından her yer kapalı olduğundan dolayı çalışmıyoruz. Mağduruz. Kaymakamlığımızdan bize destek çıkmasını bekliyoruz.
92 senedir Nazilli'de ülfadet haline gelen Ramazan davulcuları burada ta dedelerimizden gelme ülfadet. Bütün Yeşil Mahalle'den oradan Nazilli'nin her tarafından bana, ben eski Müzisyenler Dernek Başkanıyım. Nazilli eski Müzisyenler Dernek Başkanıyım. Telefonlar geliyor. Diyor ki bizim davulcular niye çıkmıyor? Bunu biz kime ileteceğiz? Sayın Kaymakamına, Kaymakam Bey'e ricada bulunuyoruz. 92 senedir ülfadet haline gelen Ramazan davulcuları sizden destek bekliyor. Sizin zat haliniz Mülkiye Başkanısınız. Sizden bunu yardım bekliyoruz, rica ediyoruz.
Ve bu mesleğimizi yaklaşık 25 senedir sürdürüyoruz. Fakat 2 aydır koronavirüs olayından, salgınından dolayı çalışmamaktayız. İş yerlerimiz kapandı. Fakat bu olayın içinde müzisyenlerimiz mağdur. Çok mağdur insanlarımız var. Bizler mağdur değiliz. Fakat kısım akrabamızda mağdur insanlar var. Biz kendimiz için değil, kendi müzisyen arkadaşlarımız için bu çabayı gösteriyoruz. Onun için belediye başkanımızdan, kaymakamımızdan, İçişleri Bakanımızın vermiş olduğu genelgeye dayanarak biz bu röportajı yapıyoruz. Onların da elini vicdanına koymasını istiyoruz. Bu konuda bize yardımcı olurlarsa çok seviniriz.
Çiviyi yere çaktılar. Şimdi sıra bize geldi. Çerçioğlu başkan oldu. Bütün yollar asfalt oldu. Taşı, terziler biçer kumaşı. Dereden topladım taşı, terziler biçer kumaşı. Dinler misin kaymakam bey? Sizsiniz Nazilli'nin başı. Dinler misin kaymakam bey? Sensin Nazilli'nin başı.
Nazilli'nin camileri hep yanıyor kandilleri. Bu ayda oruç tutan Allah'adır ibadeti. Bu ayda oruç tutan Allah'adır ibadeti. Nazilli'nin camileri hep yanıyor kandilleri. Bu ayda oruç tutan Allah'adır ibadeti. Ramazan'da oruç tutan Allah'adır ibadeti.